Hoş geldiniz.
Ben oraya bir gireyim hacı. Çekil oradan, çekil oradan.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Allah.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Süreceğin arabayı sikeyim.
Kim lan bu lavuk? Ya Fikret abi gözünü seveyim. Hır çıkartma, işimizi bitirip gidelim şuradan. Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü.
Ananı. Aa!
Kaç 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 kaç, ananı avradını sikeyim, kaç. Kaç.
Şafak Sıkanlar şimdi beni peşliyor.
Kilitlemiş motor ama. Motor kilitlenir mi oğlum ya?
Olsun Apo, buna da para verdik. Saat 700 dolar bunu biliyor musun sen?
Oo.
Ananı sikeyim.
Seni
Oğlum sonradan duvar geldi amına koyayım. Duvar yoktu.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Hah, ebenin amını gördük.
Oo, Apo koyar. DS zenci de.
Aa yarraydık. Apo.
Merhabalar.
Apo.
Oldu.
Apo araba sahibi geldi.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Apo çektiler Apo. Apo.
Oğlum neye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Güzel, ben şimdi soygun işi koyacağım ben, tamam mı evden? Siz de benim
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Götümü kollayın.
Ev soymak için ne gerekiyor?
Karakter.
Karakter.
Ha yarrak.
Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oo.
Baba.
Hoca bak sana bir kaçma taktiği göstereyim mi? Şu motoru bana salsana bir.
Yok salmam.
Takla atma garantili.
Yok ben salmam. Lan onu sikim adama çarptık.
<laughs>
Şafak az. Sakin lütfen insancıl bir şekilde güler misin? Rica ediyorum.
Bana ne amına koyayım?
Döv şunu.
Döverek de hayırdır.
Slash bir sopayı ay sopayı.
Siker.
Slash bir sopayı ceketinin altından çıkartır.
Slash do. Sopası olmadığı görülebilir. Dur dur dur.
Hadi. 3 2 1 kafayı patlatayım.
Abi bak eğer elimizden kaçırmazsak döveriz.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak, <laughs> arkaya.
Ne diye lan?
Bana bak.
Parça parça
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak. Hadi bakayım.
Başta seni
Bana bak. Vurma.
Oo! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Destek kuvvet geliyor dedim ben size.
Gel gel.
Aşağı düştü. Bana vurmayın lan canım bir zaten.
<laughs> Lan Hüseyin kaç tane adamı.
Dövün lan orospu çocuğu, idam edin.
Lan Hüseyin'i dövüyorum yanlış.
İdam et orospu çocuğunu.
Oğlum kaçın kaçın ben ölümsüzüm zaten.
Şafak bu da mı ölümsüz? Aa öldü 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 öldü.
<laughs>
Hocam ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de
Hadi görüşürüz.